Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim için biraz üzücü olacak ama biliyorsunuz ki sıfır yerçekimi güncellemesi yakında gidiyor. Zaten güncellemenin bitmesine son bir gün kaldı. Onun için etrafı gezeceğiz. Evet, şu an arkadaşım yanıma geldi. Ha bu arada iki yıldır uğraştığım petimi aldım. Evet. Her neyse. Eee... İlk olarak bir etrafı gezmeyi düşünmekteyim. Bu arada artık ben yok. Ya artık uğraşmam yani. Zaten güncelleme bitiyor. Ne anlamı kaldı ki benim için? Neyse hadi başlayalım. Başlayalım. Öyle dedim ya, herkes benim başıma toplandı. Evet, başlıyoruz. Arkadaşlar hatırladığım hatırladınız. Yani bunu biliyorsunuz, burası şeydi. Gerçekten. Bu böyle. Şurası Lef'in bölgesiydi. Ben asla bu bölgeleri unutmayacağım. Burada burada Left vardı. Şurada böyle bir kız vardı. Kızı hiç tanımıyorum. Sen kimsin ya? Olarak robotumuz bu şekildeydi. Evet. Bayağı özleyeceğiz. Burası bizim bölgemizde. Yakından bakalım. Öyle gözüküyor. Burası her zaman aynı kalacak. Şu orada falan. Burası Volt alanıydı. Hiç sevmedim sakın. En nefret ettiğim takım alanı. Yani ben bayağı bir üzüldüm çünkü bu güncellemeyi ben çok seviyordum ve gelmesi için aylarca bekledim belki. Şu görüntüyü unutmayacağım. Bu videoya bakarak bunu hatırlayacağım. O zaman o yüzden başka şeyler yapalım hadi. Bir pet savaşı oynayalım. O da gidecek çünkü. Şunu oynamadım çünkü savunmada benim canım gidiyor. Bakalım. Hızlı alıp gidiyorum. Bilmeyenler için buraya da şu tarafta bir tane sürpriz kutu var. Haberiniz olsun. Bilmeyenleriniz olur. Hemen size göstereyim bir gün kaldığını. yirmi üç saat içinde sona eriyor diyor. Evet. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Bugün sona eriyor maalesef. Görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Bir sonraki güncellemede